Yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda merakla beklediğiniz kampanyamızı başlatıyoruz. Bu kampanyalarımıza devam etmeye çalışacağız ama ilk etapta şu modellerle başlamayı uygun gördük. dört tane model olacak. E, ikisi A M D tabanlı, ikisi Intel tabanlı. Aslında aynı makineler. E, fakat Intel ve A M D olanların tabanları değişik işlemci olarak. E, diğer ikisinde de ekran kartları değişik arkadaşlar. Önce A M D olandan başlayayım. beş bin altı yüz X işlemcimiz var. otuz iki gigabayt D D R dört RAM'imiz var. iki terabayt M iki N V M E diskimiz var. S S D. üç bin altmış Ti ya da dört bin altmış arkadaşlar. Yani burada iki konfigürasyonumuz var. Birisi aynı özelliklerde üç bin altmış Ti, diğeri dört bin altmış arkadaşlar. Bunların hepsine çanta hediyemiz var ve yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yani dört bin altmışlı bilgisayarda seçseniz aynı fiyat, üç bin altmış Ti'li da. Bazı arkadaşlarımız üç bin altmış Ti'liyi almak isteyebilir. Bazı arkadaşlarımız dört bin altmışlıyı almak isteyebilir. Artık orada özgürsünüz. Ee, Intel'li olan konfigürasyonumuzda da aşağı yukarı hemen hemen aynı. Sadece işlemcisi on üç bin dört yüz F iş, e, Intel'in. otuz iki gigabayt RAM'i var yine. Yine iki terabayt M ikisi var. Yine ekran kartlarında üç bin altmış Ti ve dört bin altmış seçeneği var. Yine çanta hediyemiz var. Her şey aynı. Sadece fiyatı otuz iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Intel'li, e, konfigürasyonumuz bir parça daha pahalı. Arkadaşlar gerçekten çok az adette ürünümüz var. Kampanyaya katılmak isteyen arkadaşlarımız açıklama bölümündeki linke tıklarsanız e, size gelen kampanya, YouTube özel kampanya sayfamızda bu bahsettiğimiz modelleri göreceksiniz. Hangisine başvurmak istiyorsanız onu tıklayıp içinde gelen formu doldurup bize gönderdiğiniz takdirde başvurunuz bize ulaşacaktır arkadaşlar. Kampanyalarımız devam edecek. Bunlar son derece az sayıda. Gerçekten çok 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 özel makineler arkadaşlar. Toplama bilgisayarlarla kıyaslamayın. Gerçekten işçilikleri çok özel, performansları çok özel, sesleri çok özel, boyutları zaten çok sevimli, çok kaliteli, işçilikleri, servisi, hizmeti, her şeyi. Arma Recovery özel ön yükleyicisiyle geliyor. Aldığınız anda açıp direkt kullanabileceğiniz şekilde geliyor. Ee, kaçırmamanızı öneririm. Gerçekten bu fiyatlar olağanüstü fiyatlar bu cihazlar için. Ee, bazı arkadaşlarınız yine yorumlara yazacaklardır. İşte çok pahalı, işte ben bunu on bin liraya alırım, beş bin liraya alırım gibisinden. Ee, bazı arkadaşlarımız herhalde e, dalga geçmeyi seviyorlar. Ee, gerçekten arkadaşlar çok özel makineler. Ee, kampanyalarımıza devam edeceğiz. Bu bilgisayarlar için başvuruda bulunmak isteyen arkadaşlarımız hızlıca hareket edip başvurularını yaparlarsa ve beklerlerse ilk fırsatta geri dönüşlerini yapacağız.
Ee, hiçbir markette ya da mağazada hepsi burada N on birde vesairede aracı olarak koymuyoruz. Fiyatı olabildiğince düşürmemiz için bildiğiniz gibi hepsi burada N on bir ve Trendyol gibi yerler, Amazon gibi komisyon alıyorlar arkadaşlar, yaklaşık yüzde beş on arası. Dolayısıyla biz de bu kampanyalarımızda fiyatları olabildiğince düşük tutabilmemiz için direkt mağazadan, kendi mağazamızdan satış yapıyoruz. Kredi kartı ve taksitlendirme imkanı var. Fakat üzerine komisyonla geliyor arkadaşlar. Bunları da şimdiden belirteyim. Zaten başvurduğunuz takdirde her türlü sorunuzu sorabilirsiniz ve arkadaşlarımız size geri dönüp bilgilendireceklerdir. Bu videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Kampanyalarımıza devam edeceğiz. Daha düşük fiyatlı ya da daha özel, daha yüksek fiyatlı yeni makineler de planlıyoruz. Taleplerinizle bizi yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Mutlaka yorumlar yapın. Yorumlarınız gerçekten çok önemli ve çok değerli. Görüşmek üzere.